Bismillahirrahmanirrahim. Rabıta en az 15 dakika olmalıdır diyor. Sofi rabıtaya oturduğu zaman tüm her şeyi kafasından silmeli. Kurban ben fakirim, benim bir şeyim yok ama saadatlar zengin. Buradaki zenginlik manevi konudan. Biz rabıta nedir bilmeyiz ama siz bilirsiniz. Siz emretseniz de biz yapıyoruz. Sizin sofilik zamanınızda rabıta nasıl yapıyordunuz da himmet edin de biz de öyle yapalım. Daha sonra Gavs makamından daha yüksek bir yer olduğunu düşünün. Üzerine nur yağdığını, o nurun iki kaşınızın ya da ağzınızdan geçip manevi kalbinize geçtiğini düşünün diyor. Bu manevi kalp ya kozalak ya da keklik yumurtası kadar olduğunu diyor. O nur kalbe girince sureti Gavs Hazretleri aradan çıkarın. O nurla meşgul olun diyor. 6-7 dakika içinden bütün vücudunuzu, damarlarınızı, hücrelerinizi kapladığını düşünün. Gavs Hazretleri bunu böyle yapan sofi yatsı ezanı dahi okunsa o rabıtadan kalkmak istemez. Hatta diyor Gavsımız, sofi kapıyı çalıyor, tam biz açacağımız zaman sofi tekrar çekip gidiyor. Dikkat edelim. İnşallah Teala Rabbim kabul etsin. Nisa suresi 53.